Rahmet eylesin. Yapılmış değil mi mezar? Gösterir misin Abdullah?
Evet Didem Hanım, şu anda minik Narin'in mezarının başındayız. Buraya erken saatlerde Türkiye'nin sadece Diyarbakır değil, Türkiye'nin her yerinden hemen hemen neredeyse erken saatlerden gelen ziyaretçiler akını oluyor. Şu anda da gördüğünüz gibi. Narin'in mezarı bugün yapıldı. Bugün Diyarbakır Valiliği tarafından mermer taşlarla yeniden yapıldı. Sadece mezarlık değil, bu gördüğünüz mezarlığa gelen parke taşlar da bu mezarlık için yapıldı. Türkiye'nin her yerinden dediğim gibi gelen vatandaşlar üzüntülerini dile getiriyorlar. Kaldı ki Herkes üzgün.
Tamam.
Kur'an okuyanlar, Narin için dua edenler, herkes hemen hemen burada. Burada Narin'in sevdiği oyuncakları görüyorsunuz. En çok sevdiği oyuncaklar, okuduğu kitaplar, okumak sevdiği kitaplar daha doğrusu diyelim.
Yazık ya.
Oyuncaklar birçok arkadaşlar tarafından bırakılan. Hemen arka tarafta şöyle göstereyim. Narin'in resminin bulunduğu büyük bir tablo. Gelinliği. Evet. Yani gördüğünüz gibi vatandaşlar oldukça üzgün. Hepimiz üzgünüz.
Ha, Kürtçe konuşuyor da bilmiyoruz.
Burada sabahın erken saatlerinden hiçbir şekilde boş.
Bilsek anlarız da sen biliyor musun Kürtçe? Bilmiyorsun değil mi Abdullah sen de Kürtçe? Bilmiyorsun. Tamam, herkes çok üzgün. Sadece o üzgün olduğunu anladım ben.
Evet, evet, evet.
Üzgün olduğunu anladım. Birazdan geleceğim ben. Hatta oradakilerle de konuşmanı istiyorum. Birazdan geleceğim. Bu arada çevre köylerden gelen bir amca da Narin'in başında öyle bir konuşmuş ki, öyle bir konuşmuş ki, acayip bir konuşma. Arkadaşlarım onu da hazırlıyor. O hazır olduktan sonra tekrar mezarlığa götüreceğim sizleri. Kızımızın mezarına götüreceğim. Ama şimdi bir Isparta'ya sizi götüreyim. Fatma, sen hafta sonu gittin.
Gittim. Çocuklarımın yanına gittim. Çocuklarımı gördüm.
Çocuklarını gördün. Peki şükür, şükür yoktu orada.
Yok.
Ne geldi aklına? Bir şey geldi mi senin?
Boş yaşamışım dedim ama.
Boşa yaşamışsın. Bence de boşa yaşamışsın. Isparta'da köyde neler yaşandı bir gelsin ekranlara lütfen.
Ya ikisi yaptılar, ikisi.
Söylesene Mustafa, ne yaptı ya? Neye göz yumdu ya?
Tam da işin ortasında o.
Fatma aylar sonra çocuklarını görmeye gitti.
Yani ne düşüneyim? Yani bomboş bir dünya. Her şey boşumuş. Sabretmek her şey boşumuşmuş. Onu anlıyorum.
Ondan önce buradan gittiğinde buralar böyle miydi?
Değildi. Her taraf belli perişan olmuş.
Çocuklarına seslendi. Cevap gelmedi.
Tahsin! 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 Tahsin!
Aradılar o zaman onlar ya. Haber oldu. Haber oldu.
Çocukların seninle görüşmek istemiyor mu? O yüzden açmıyorlar kapıyı.
Yok, görüşmek isterler de herhalde kanal televizyonla geldiğim için istiyorum.
Fatma'yı şoke eden cevap.
Girmeyeceğim. Ne eksik bakacağım. Niye açmıyorsun?
Seni niye almadılar içeriye?
Kanala geldim diye.
Ha. Ya bizle beraber gittiğin için.
Hı?
Biz de sana eşlik etmek istedik. Yani ne olur ne olmaz.
Kızıyorlar bana, kanala çıktım diye kızıyorlar.
Hala geri dönmeni mi istiyorlar? Oğuzhan da mı içerideymiş?
Yani sen gel diyorlar. Oğuzhan yoktu.
Kim vardı?
Arkadaşlar varmışmış.
Yasin'in arkadaşları var. Ev nasıldı eve girdiğinde?
Ev düzgündü, çocuklar toplamış.
Bütün eşyaları falan götürmüş mü Mustafa?
Onlara bakamadım dedim hanım çünkü hiç umurumda değil hiçbir şey. Çünkü eve hiç bakmadım, ben çocuklarıma baktım.
Çocuklarına baktım.
Evet, hiçbir şey umurumda değil. Yani ev yansa da hiç umurumda değil.
Cinayetle ilgili aklına ne geldi?
Hiçbir şey gelmedi dedim hanım çünkü yani ben bilmiyorum. Çocuğumu sadece doktora diye çıkardı evden. Yani keşke gelseydi ama hiç gelmedi.
Tahsin amca hazır mı arkadaşlar? Tahsin amcayla da bir konuşmak istiyorum ben. Bir bakar mısınız? Bir kendisine de gittik. O da konuşsun istiyorum ben. Ya ben şunu anlamıyorum gerçekten Fatma. Sen diyorsun ki o evde, evin görüntülerini ekrana getirir misiniz arkadaşlar bir yandan? Evden bahsediyoruz çünkü. O evde benim elimden kızımı aldı götürdü diyorsun Mustafa.
Aynen.
Aldı götürdü diyorsun.
Evet.
Elinden aldı götürdü. Sen de izin mi verdin?
Verdim. Çünkü doktora götürdü.
Nasıl izin verdin?
Doktora diye çıkardı elinden.
Ama sonra getirmedi senin kızını.
Kaçtı dedi.
O kadar basit mi?
Kaçtı dedi. Yani inandırdı. Yolda koduna inandırdı.
Nasıl inandın Fatma'ya?
İnandım çünkü öyle bir şey aklıma gelmedi.
Ama şimdi hamile bırakmış biri. Babası geri getirmemiş.
Tam sabit değildi çünkü öyle kandırdı dedim ama yani tam sabit olduğu belli değildi.
Ama sana geldiğinde hamile olduğunu söylemiş.
Yani geldiğinde söylüyor. Yani doktora götürdüğünü, hamile olduğunu.
Götürdüm, hamile olduğunu öğrendim diyor.
Aynen.
Hamile olduğunu öğrenir öğrenmez hastaneden seni arama, eğer hastaneye gittiyse seni araması gerekmiyor mu?
Araması gerekmiyor değil. Eve getirmesi lazım çocuğumun. Çocuğumu eve getirmesi lazım. Ama getirmiyor çocuğumu eve. Yolda bırakıyor, geri gidiyor.
Ya anlıyorum anlıyorum ama seni götürüyor ya. Sen demedin mi hamile olduğunu öğrenir öğrenmez beni.
Beni arayamaz çünkü bende telefon yok dedim hanım. Bende telefon yok.
Ama telefonu var o sırada biliyoruz. O gece bir telefon görüşmesi gerçekleştiriyorsun.
Yok bende. Bende yok.
Mustafa ile telefonla görüşüyorsunuz ya.
Ben görüşmedim. Ben öyle aklıma yarar. Yani hiçbir şey unutmam o şeyde.
Yani sen kendin söyledin jandarma bana işte o dönemde sorgudayken.
Telefon olduğunu söylüyorum ama bende olmuyor.
Kesin telefonlarda bir şey var. Yani bende değildi o telefon.
Sen telefon kullanmıyordun yani.
Hayır.
O dönemde
Öyleyse ben arardım. Çocuğum geç kaldı diye arardım. Ben niye aramıyorum ondan sonra?
O zaman
Öyleyse ben arardım çocuğumu niye geç kaldı, nerede diye.
Fatma, o zaman senin onu işbirliği yaptığın anlamına gelir işte. Anlıyor musun?
Hayır, ben hiçbirliği bile yapmadım. Hiç kusura bakma. Öyleyse çıkardı. Ondan sonra niye aramıyormuşum çocuğumu? Niye getirmedin diye.
Bütün köy niye susuyor Tavşantepe'de, Diyarbakır'da?
Ne bileyim ben.
Hı?
Bilmiyorum.
Nasıl bir ayıp var orada?
Bilmiyorum. Yani korkularını da tutabilirler yani.
Korkuyorlar. Sen niye korktun? Sen niye korktun?
Ben korkmadım. Beni kandırdı.
Seni kandırdı.
Ben korkmadım. Ben korktuğumu söylemiyorum.
10 sene boyunca korktun yani.
Kandırdı dedi bana. Beni kandırdı. İlkin kandırdı, sonradan da hapishaneye gireceğiz diye kandırdı.
Ama hayır. Hayır, senin teyzen buraya geldiğinde onu korkutmuştur belki dedi.
Hayır, ben korkmadım.
Teyzen öyle düşünüyor.
Hayır. Ben sadece çocuklarım küçük olduğu için ben hapishaneye gireceğim için korktum. Ondan korkmadım. Ben onun yaptığını bilseydim zaten ben onu yaşatmazdım. Hiç kusura bakma.
Tahsin amcayı bir göreyim. Tahsin amca. Bir hazır mı arkadaşlar? Bir Tahsin amcayı görebilir miyim? Yasemin'in yanında. Tahsin amca, duyuyor musun beni?
Efendim, efendim abla.
Beni duyuyor musun? Tamam.
Buyur Didem abla.
Ya şimdi diyor ki ben diyor yani beni çocuğu aldı bir yere götürdü. Dolayısıyla gelin etti diye beni kandırdı diyor senin gelin. Hepiniz buna inandınız mı gerçekten?
Ya yaran abla ya, hadi kandırdığını kabul edelim abla ya.
Hı.
Kandırdığını kabul edelim. Yarın gün sabahleyin bana niye haber vermedi? Kaynasına niye gelmedi? Ya niye aramadı da aramadı abla ya? Nasıl Isparta'ya gitti yarın gün sabahleyin ablacığım ya? Hala yalanlara devam ediyor. Söylesin gelinim ya.
Gelinin mi? Hala gelinin olarak görüyor musun?
Ya ne diyeyim yani, çocukların anası kıyamıyor yine. Yani söylesin çocuğun nerede olduğunu ya, biliyor o ya.
Biliyorlar dedim hanım. Benim bir şey bilmediğimi biliyorlar.
O biliyor abla, çocuğun nerede
Hala gelin olduğumu söylüyor.
Onlar biliyor mu?
olduğunu biliyor o.
Onlar biliyor mu?
Ne olduğunu biliyorlar dedim hanım. Anlar herkes.
Anlar. Tıpkı Tavşantepe'deki diğer kişiler Narin'in
Anlar.
Ya bir abla ben nasıl bilen ya Didem abla.
başında.
Ya sen çocuğu
Yani oğlum.
kayından kayıntan bilebilir mi? Anan baban kayıp bilebilir mi ablacığım ya?
Ya cinayetin nasıl işlendiğini bilmeyebilirsiniz ama o çocuğun öldürüldüğünü bilirsin.
Sen biliyorsan, senin kayından kayıntan biliyorsa biz de biliyoruz demektir.
Ya o çocuğun nasıl öldürüldüğünü bilirsin yani. Cinayet işlendiğini bilirsin ya Tahsin amca.
Abla cinayet minayet ben şu 7 aya kadar cinayet minayet bilmiyordum.
Aa.
Sattı yedi, parasını yedi bitirdi diyordum ben. Isparta'da yedi geldi diyordum.
Ya kız ortada yok.
Aynen böyle ama 7 aydan bu yana şüpheleniyorsun. Ama yine çocuk yine gelinin elinin altında ya.
Ya Allah aşkına bir şey söyleyeyim mi?
Yine onun elinin altında. Ya karı koca bilmez mi abla ya? Sen çocuğunu yani kocanla beraber bilmez mi abla ya?
Ya bilir de siz mi?
Allah için konuşalım.
Siz ya onlar biliyor biliyor da amca ya Tahsin amcacığım sen de bir şey biliyorsan sen de söyle kurban olayım ya.
Allah var yukarıda ya. Sen bilmem karı koca ya.
Ya gözünü seveyim ya. Tavşantepe susuyor, Isparta susuyor.
Vallahi sor bir yer bak bilsem. Ya bilsem ben böyle rezil olmam ya. Ben şimdi tarladayım.
Allah Allah ya.
Tarlanın yanında yayın yapıyorum ben.
Bak bak.
Tarlaya su geldi. Ben de rezil perişanım. Bilsem söylemem mi abla ya?
Vallahi rezil perişan olabildiğiniz kadar olun.
Bir dakika yine durma ya.
Al o istediğiniz kadar rezil perişan olun ama kızın cesedi yok ya. Kemikler yok, kemikler, kemik kaldı geriye, kemik kemik. Gözünü seveyim. Bu camiye gitmişsiniz.
Ya yoksa anasıyla babası söyleyecek. Didem ablacığım anasıyla babası var ya.
Aa, yapma Tahsin amcacığım ya. Yapma lütfen ya.
Anasıyla babası söyleyecek bunu. Bu ikisi biliyor bunu.
Bak Şükür Türkan
Ya abla vallahi ya bilsem söylemem mi ya?
Sıtma Pınarı'nın tam üstünde Mehmet Ali'nin tarlasının.
Ya bir kilometre ileride bunun evi. Benden ayrı bir adam. Ben ne bileyim çocuğun nereye kaybettiğini ya.
Ya baksana ihbar sahibi. Ya ihbar sahibi ne demiş? O camiye gitti, bir getirin ekranlara ya. Gözünü seveyim, bir ihbarcı var sonunda yıllar yıllar sonra gelsin ekranlara.
Yalnız bu iftiralarla beni yakarsan ben de seni yakarım. Bunu unutma.
Fatma 10 yıllık sırrın izini sürüyor.
Yani tam yerini bulmuş koymak için.
Ortalığı karıştıran notu kim bıraktı?
Ya köylü herkes birbirini tanır burada. Burada herkes birbirini tanır ama buradan koyacak sebep ile yani o taraflardan koymuş olabilir adam görenin biri. Tahminim yok. Tahminim hiç yok. Kamera, orada da kamera yok, burada da yok kamera. Yani orası belediyenin zaten. Orası belediyenin olduğu için kamera yok. Burası da cami yok. Kamera olmadığını tam biliyor. Köyden olduğu kesin.
Notu bırakan gizemli kişi Mustafa'yı tanıyor mu?
Mustafa'yı tanıyan bile tam belki de gördü de yani tam şey mevki adı veriyor.
Yani bu notu bırakan Şükür Türkan cinayetiyle ilgisi olabilir mi sence?
Bence olmasa neden not yazacak? Niye uğraşacak? Yani demek ki bir şeyler biliyor ki notu bırakıyor. Jandarma oyluyor, millet oyluyor. Neden dalga geçer gibi yapıyoruz o zaman? Yani kesin biliyor. Bilmesi neden uğraşacak?
Kesin biliyor bir şeyler.
Kesin biliyor bir şeyler.
Fatma, bu ihbarcının neden kesin bir şeyleri bildiğini düşünüyorsun?
Didem Hanım niye söylüyor? Tam yerini yani tam şeyi söylüyor. Mesela Mehmet Ali'nin tarlası diyor, taşlık diyor. Yani neden uğraşsın? Ben bilmiyorum mesela. Neden uğraşayım başkasının şeyiyle?
Bir de 3 kez bırakıyor notu.
Aynen ikisini mesela bir yere bırakıyor. Tam caminin önüne bırakıyor. Birisini ileriye bırakıyor.
Yani senin kocan.
Yani tam bulunmasını istiyor zarfların. Yani o şeylerin tam bulunmasını istiyor.
Evet, onların hiç kaybolmaması. 3 tane not bırakıyor sevgili izleyiciler. Bir tane camiye yakın bir yerde bir kadının bahçesi.
İkisini bir yerde ayrı. İkisini
İki tanesini işte caminin girişine koyuyor. Muhtar buluyor iki tanesini.
aynen.
Bir tanesini de bir kadın.
Eve yakın yani birinin evine yakın koyuyor.
O kadın kim, sen tanıyor musun onu?
Ben görmedim kadını, bilmiyorum.
Ama eve yakın, yani camiye yakın bir yerdeki bir ev.
Yani camiden ileride.
Peki oralarda güvenlik kamerası olmadığını da bilen biri.
Aynen.
Ya köyden biri o zaman.
Köyden. Kesinlikle köyden. Çünkü orada camideki karşısındaki kamera olmadığını kesin biliyorum biri.
Ay çok ilginç o zaman.
Yani tam yerini bulmuş.
Tahsin amca tam bilen biri, kızın, senin torunun gömüldüğünü bilen biri, o sırada tanıklık etmiş olan biri, adres tam lokasyon veriyor diyor Fatma. Sen de aynı şeyi düşünüyor musun?
Ya ablacığım ya vallahi yalan şu ya. Ya Didem abla yalan ya yalan. Yalan ya, adam gibi çıksın söylesin ya. Oraya jandarmamız, savcımız uğraşmasın. Yalan konuşuyor o adam bilen.
Yalan ne yalan?
Ya 10 senedir neredeymişmiş o adam da? Ve 20 gündür bu yana çıkıyor bu adam ya. Yalan abla ya.
Kim bıraktı bu notu o zaman?
Vallahi yalan ya.
Bu notu kim bıraktı? Kim bıraktı bu notu?
Ya yalan yalan konuşmuş o adam. Ya Fatma gelinin birden Mustafa'dan başka bu işi bilen yok.
Hayır, bu notu niye yazmıştı?
Mutlu Ahmet'in Mehmet'in günahını almasın orada.
Bu notu neden yazdı o zaman?
Yalan konuşuyor. Yalan yalan abla yalan.
Ben gitmişim komşumdur belki.
Ya adam gibi jandarma gelsin oraya bellik yapsın ya. Bellik yapsın ablacığım, daşkaya diksin böyle. Daşkaya diksin bir veya bayrak diksin veya çapıt taşlar diksin. Ya Mehmet Ali'ye düşmanlık yapmak için bu yapmış olabilirler ya. Muhtara veya düşmanlık yapmak için, siyasetten yapmak için, düşmanlık yapmak için bu o kağıdı atmışlardı.
Ay ne alakası var Tahsin amca ya, gözünü seveyim ya.
Yalan bu, yalan. Ablacığım yalan etmek şunu ya.
Ya ne ilgisi var ya?
Vallahi yalan ya abla ya. Gelsin ya, adam gibi gelsin söylesin ya. Adam gibi gelsin göstersin neredeyse.
İhbar.
Mehmet Ali'yi sevmeyen adam bu işi yapan.
Sen seviyor musun Mehmet Ali'yi? İyi bir adam mı Mehmet Ali?
O sırada neredeymiş bu adam ya?
Doğru.
Neredeymiş Mehmet Ali'nin tarlası? Neredeymiş? Niye söylemiş o söylememiş 10 senedir abla ya?